Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşım. Yepyeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar Redboll oynayacağız arkadaşlar. Ben 10. bölümdeyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar 10. bölümde pek yenecek gibi durmuyorum. Arkadaşlar yenmeliyiz. Beğendik. Arkadaşlar böyle reklamlar olabilir arkadaşlar. Geri geldik arkadaşlar. Reklam göstermek istedim arkadaşlar. Bir de o gördüğünüz PUBG Mobile'i yüklemeyiniz. Onu tercih ederim ben size. Böyle oyunlar, yani böyle oyunlar daha iyi böyle sizin için. Arkadaşlar 3 canım kalmış. 2 canım var. Arkadaşlar yenersem size bir tane onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşım yeni oyunu arkadaşlar. Ben size o oyunu oynayacağımı söylemiştim. Arkadaşlar. Arkadaşımın yani Emir, Halil Emir Sezgin yazın. O çık arkadaşlar. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O da yeni video çekti. Arkadaşlar bitti. Maalesef güç alamıyoruz. Artık arkadaşlar. Çıkalım arkadaşlar. Den the Man oynayacağız arkadaşlar. Den Timal oynayacağız. Den the Man arkadaşlar. Çıktım. Girdik. Arkadaşlar Play Store yükle diyor. Ay, Google Play yükle diyor. Arkadaşlar girdik oyuna. Arkadaşlar şey diyor.
Arkadaşlar oyna diyor. Oynayalım bir. Arkadaşlar. Bakalım. Ben üçüncü bölümde arkadaşlar. Arkadaşımın dediği oyun arkadaşlar. Arkadaşlar fotoğraf çektim. Çıkıyorum arkadaşlar. Emin misiniz? Evet. Sesini kapatacağım arkadaşlar. Sonra oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl çıkıyor? Neyse arkadaşlar oynayalım. Sonra şey yaparız arkadaşlar. Aksiyona atalım. Öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar. Yok arkadaşlar biz almayalım. Arkadaşlar ne verdi? Reklam verdi arkadaşlar. Videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Video oynatırken hatta. Oo arkadaşlar. Orta geldik arkadaşlar. Arkadaşlar gelin.
Arkadaşlar kaçalım. Yoksa geleceğiz. Arkadaşlar öldü. Arkadaşlar öldüreceğiz. Biz öldüreceğiz. Öldürdük. İşte bu. Ölürsün böyle. Böyle darma duman ederiz seni.
I've been going round the world and I've been looking for revival. What
Devam arkadaşlar. Video göstermedim. 250 altın aldık arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar. Diyelim. Ana hikaye diyor arkadaşlar. Arkadaşlar geri gelelim. Heh, arkadaşlar. Arkadaşlar ayarlara girelim arkadaşlar. Heh, arkadaşlar. Arkadaşlar yaptık, tamam. Şimdi devam edelim. Çok oyuncu diyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu kardeşime sonra oynarım. Arkadaşlar şimdi o ses takılıyor. Arkadaşlar. Nereye girelim? Hayatta kalma diyor. Macera, hikaye. Çok oyunculuğu. Girmeyelim. Macera mı desek? Aynen, hadi macera diyelim.
Yükselttik arkadaşlar seviyesini. Kolay dedi arkadaşlar. Tebrikler diyor arkadaşlar. O yüzden bize bir tane şey verdi. Devam arkadaşlar. Orayı durdurdum. Şey vardı. İzlemenizi istemeyiz. O yüzden. Neyse arkadaşlar. Direkt ben başladım arkadaşlar. Arkadaşlar hep yanıp yanıp durduk. İki canımız gitmedi. Arkadaşlar kazandık. Öylesine gideyim dedim ben oraya. Arkadaşlar izletmeyeyim ben. Arkadaşlar bilerek izletmiyorum. Zaten PUBG yüklemenizi istemiyorum yani. Yüklemeyin. Tavsiye etmiyorum. Arkadaşlar. Normale geçelim arkadaşlar. Biraz daha zorlaştı gibi. Bu da kolaymış ya. Ha, o zora açıldı. Ay, o normal açıldı. Bu da normal açıldı ama şey açıldı. O bu adamla oynuyoruz. Arkadaşlar adamları geberttik. Adamlar darmadağın ettik ama hala bitmiyorlar. Yumruk lazım artık. Yes arkadaşlar, bu arena da bitti. Ne kazandık? Yerlerde açılmış. Artık bir şey kalmadı açılmaz. Neyse arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Been going round the world and I've been looking for revival.
Neyse arkadaşlar daha geçmeyin.
What I see it's critical for all of our survival.
Arkadaşlar daha geçmiyorum dedim. Zaten şey. Bu böyle ücretsiz oyunlarda böyle reklam çıkabiliyor arkadaşlar. Sıkıntı değil.
Arkadaşlar satın almayacağız. Şimdi bunu kolay. Başka bir adamla oynuyoruz. Bakalım. Şimdi bakıyoruz. Başlaya bastık. Ne bekliyorum arkadaşlar? Neyse bunu geçmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldik. Bu arkadaşlar bu boss'la oynuyoruz. Arkadaşlar öldürmeliyiz. Öleceksin sen. Ölmedi. Ama bu sefer ölecek. Bu sefer ölecek. Öldü arkadaşlar. Yine kazandık. Ama adamımızın canı da bitti. Arkadaşlar geri geldik arkadaşlar. Şu an Bron kupa kazanıyoruz diyor. Hadi bunun normalini oynayalım. Kolay Josie ile oynayacağız. Arkadaşlar bu videoyu geçebiliriz. Arkadaşlar bu oyunu oynayabilirsiniz. Ben bu oyunu oynamıştım. Çok güzel bu oyun. Başla diyelim. Zor. Yok kolay artık arkadaşlar. Evet diğerini kolayı. Arkadaşlar ölmüyor ya. Öl. İki bıçak atıyoruz. Süre doldu. Yandık. Yandık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar galiba çok arkadaşlar diyorum. Neyse arkadaşlar. Ve hala diyorum. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Sevgiyle.
Görüşürüz.